Merhaba herkese haftalar. Tekfen günlük grafik. Tekfen'de geçen hafta bir video yapmadım diye hatırlıyorum. Yapmış mıydım? Herhalde yapmamıştım. Çok değişen bir şey yoktu Tekfen'de. Uzun süre demeyelim de buna en azından Nisan'dan bu yana 15.90'ın üstünde izlemeye devam ettik. Bir dalga daha acaba yukarı yapar, 16.66'yı kırar mı? Olmadı. 200 gün ortalamasını hafif kırıp biraz uzaklaşıp gördüğünüz gibi bu siyah olan 200 gün ortalaması. Gördüğünüz gibi oradan biraz daha aşağı bir hareket verdi. 15.20 altta 15 civarlarından en azından destek aldı şimdilik. O destek hattında durduğunu görüyoruz. Tabii şey akım şey bir aşağı yönlü bir akım. Yani hemen şuradan trend çizgimizi alalım. Şöyle biraz şu kısımda şey var. Açılıştan kapanışa, yani bir kırılım yok. <clears throat> Yukarıda açmış, aşağı kapamış. Şu trend çizgisi önümüzdeki dönem takip edilebilir. Yani tekrar 200 gün aynı yere denk geliyor. 200 gün ortalaması 15.98. Üstüne bir hareket varsa 15.98'in bir heyecanlandırabilir tekrar piyasayı ve yeni bir tepe arayışına girebilir ise o yeni tepede tabii 16.69'un üstünde, 16.70'in üstünde oluşmuş olur. Aşağıdan bir trend çoktan kırıldı. Yani onu bir çizmiş miydim geçen haftalarda hatırlamıyorum ama doğrudan 20 günü söylemiştim galiba. 20 üsteli ya da 200 günü de söylemiş olabilirim. Tam dediğim gibi son video şu an aklımda değil. Ama o kırılalı tabii çok oldu. Yani şu destek noktasıydı. Gördüğünüz gibi kırdı ve uzaklaştı. Hareket aşağı seyirmeye devam ederse burada valla 14.30 14 civarları var. Bu 14 civarlarında tek Turkcell gibi. Turkcell geliyor mesela 14'e. Bazen sarkıyor biraz daha aşağı. Onu sarkarsa gün içinde oluyor o sarkmalar. Alamıyorsunuz bile zaten. Önceden emir yazmanız lazım. Oradan belli fiyat aralığı var, oynuyor. Tekfen de öyle. Öyle çok lafı da sözü de uzatmayayım. Aşağıda 13-12 bunu gün içi öyle göremezsiniz yani 14'ün altına gitti mi çok hızlanıyor hareket. Orada hemen bir alıcı geliyor. Bir yıldır da böyle, yani bir yıldan uzun oldu hatta. Böyle devam ediyor. Yukarıda da her zaman söylüyorum yani maksimum 18.85 gördük. Orada satıyorlar gelirse. Oraya çok gelemedi 2 yıldır. Şöyle göstereyim yani hareketi, kastettiğim olay şu. Burası 13-12. Gördüğünüz gibi çok kapanış mapanış yok etrafında. Yukarıda da yine 200 gün kırınca şimdi 16.70'ten bozuldu aşağı yukarı. Tepede gitseydi acaba diyecektik ki 18.85'e bir hareket olur mu? Mesela Ülker'de var. Ya bunlar hani bu yönlendirmesin sizi, yanlış anlamayın ama hani Sabancı Holding, Turkcell, Tekfen, Ülker bunlar maaş gibi para dağıtıyorlar. Ben size söyleyeyim yani hepsinin grafiğini koyarım. Hepsinin bir alım yeri var. Bir yıldır işliyor. Bozulmaz mı? Bozulur. Yani o yerler de bozulur. O destekler de kırılır.
Ama bir yıldır onları kıracak bir gelişme olmadı. Bir türlü haber de olmadı. Bunların da bir değeri var. 3 kuruş, 5 kuruş bir piyasa değeri var yani. O kadar da borsacılar da şey değil. Çok alta düştü mü? Demek ki orada bir fırsat görülüyor. Birazcık Koç Holding. Yani tek tek hepsini söylerim. Hepsinin alım satım yeri var. Tekfen de öyle. 13'ler. Aşağı hiç böyle söylemeyeceğim yani. 14 gevşerse 13-12 bu alan burada belli bir alan. Şurası gördüğünüz Mart dibi. En dip. O zaten tamamen alımla geçen bir alan Mart dibi. Neredeyse şu hep görüyorsunuz bakın. Burada mavi barları görüyorsunuz. Sırf tepki. Yani satanın malını aldılar orada. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Ya 18.85 geçilmeden de açıkçası uzun vade bir boğa piyasası denmez buna. Kırılım da denmez. 19.20 kapanışını görmek lazım ki Tekfen'de ciddi anlamda yeni bir zirve arayışı var diyebilelim. Orası geçilmeden bu arası gayet trade edilen bir alan. Kimi zaman bu trade etme erken bitiyor. 16'larda bitiyor. Ki gene benzer bir yerde bitti. Geçilirse de 18'e 19'a doğru bir tamamlıyor kendini. 41 RSI zayıf. Yani ortalamasının altında süzülüyor. MACD'de biraz kırmızıları koyuyor. Ya bu turistlerin de iyi bir şey varsa şudur. Yani çok terste kalsanız işte kalacağınız yer belli. Yani bir riski düşük hissenin. Tamam, parayı ikiye katlamazsınız, üçe katlamazsınız, ona bir şey diyemem. Herkesin beklentisi farklıdır. Ama riski hakikaten düşük hisseler. Söylenebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.